Arkadaşlar merhaba. Duygu ile Volkan'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün Metro'dan alışveriş yaptık Duygu'yla. Metro Gross Market'te ve e,
Padişah fermanı gibi bir <laughs> fiş geldi, evet.
aynen bin üç yüz yetmiş lira. Diyeceksiniz ki aa bin üç yüz yetmiş lira ne arkadaşım, biz üç bin dört bin lira diyoruz. Ya arkadaş, ben bu fiyatlara hala da alışamadım.
Evet, kesinlikle.
Alışamadım. Ya bak şimdi. Ya e, aldığımız ürünler belli zaten de. Ben olmazsa olmaz. Ben kefir her zaman içerim. Benim için yani vazgeçilmezdir. Kefir. Tamam mı?
Evet.
Ne kadar abicim kefir? Bakalım.
elli iki buçukluk galiba.
Aynen. Altınkılıç gibi. elli iki buçuk lira. Ve biz e, hayvansal hani gıda demeyeyim de hani süt biraz arkadaşlar, insanlar sütü sindirirken biraz zorlanıyor. Yani çünkü şimdiki bu sütler biraz sıkıntılı. Ben daha çok Duygu da bilir. Duygu da seviyor aynı zamanda.
Evet, badem sütü aldık.
Benimle sevdi. <laughs> Bitkisel süt öneriyorum arkadaşlar ben. Eğer gerçekten süt tüketmek gibi bir şeyiniz varsa bitkisel süt kullanın. Ya hayvansal süt şöyle. Hani köyde yaşamıyoruz, şey, koca şehirde yaşıyoruz. Orijinal süt bulmak çok zor. Hadi orijinal, yani şimdi orijinal süt bulduğunuz zaman da işte onu kaynatmanız lazım.
Evet, hep su katılmış falan oluyor.
Bunlar beşte belli başlı özür dilerim bir süreç. Yani o yüzden gerek yok dedik. Yani biz bitkisel süt. Hem sindirim daha güzel hem daha kolay. Ama belirtmiş olduğum gibi inek sütü çok başka bir olay. Evet.
Evet.
<clears throat> Ee, sizinle mukbang yapacağız size. Burada tam ekmekler burada birbirine girmiş.
Evet, gurme hamburger aldık.
<laughs> Gurme hamburger aldık arkadaşlar.
Gurme hamburger yiyin diye.
sekiz tane. Yalnız bu sekiz tane biraz yerleri şaşmış. Neyse sıkıntı değil.
Evet.
Arkadaşlar sekiz tane gurme ekmek, hamburger ekmek.
yetmiş iki liraydı.
Bununla bu arada size mukbang yapacağız. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Dur bak şimdi. Bu da ne kadardı?
yetmiş iki liraydı.
Ne ara ezberledin ya? yetmiş iki lira arkadaşlar. Evet. Bulaşık makinesine en iyisi. Finish'le temizleyin. Ultimate Plus. Kaçırmayın bu fiyatı. iki yüz doksan iki lira. Ben yani.
altmışlı aldık. Diğerleri çok daha pahalıya geliyor. sekiz yüz liralık falan paketi vardı.
Aynen. Şöyle katlayalım.
Uygununu bulabildik, aldık. Bu kadar değil, daha var.
Aynen. Daha var arkadaşlar arkamda.
İki poşetimiz daha var.
Daha arkamda. Dur bakayım. Şunu temizle.
Hı.
Şimdi gelin arkadaşlar. Daha da bitmedi. Evet. Şunu bir halledelim. Bakın.
Evet.
Arkadaşlar dereotu ne kadar?
yedi doksandı. sekiz lira.
Aynen. Ya dereotu ya dereotu. <laughs> Dereotu arkadaşlar bir lira iki liralık şey ya.
Evet ya, elli kuruş aldık Demet'in zamanı.
Dereotu arkadaşlar, dereotu. Artık Duygu'yla dedik bir tane de yoğurt alalım. Şu yoğurttan aldık arkadaşlar.
üç kilo.
üç kiloluk yoğurt. Dedim yetmiş yetmiş verip verip durmayalım. Böyle hoş olmuyor.
Evet ya, iki günde bir yoğurt alıyoruz arkadaşlar. yetmiş beş lira tutuyor.
Şimdi arkadaşlar aynen öyle.
Dedik üç kilo alalım bari.
Biz şimdi arkadaşlar biraz böyle yani e, sağlıklı besleniyoruz. Hani probiyotik ağırlıklı.
Öyle her şeyi yemiyoruz. Yoğurt tarzı şeylere biraz daha fazla bir öncelik gösteriyoruz. Mesela e, Duygu'yla ben düzenli kuark tüketiyoruz.
Kefir çok tüketiyoruz.
Kefir çok tüketiyoruz. Yani haberiniz olsun.
Zaten aldık da.
O yüzden bu iş biraz böyle yani rutin alışverişten daha pahalıya dönüyor. Çünkü özel ürünler daha pahalı. Anlatabiliyor muyum? Bakın mesela üç tane ton balığı. yetmiş altı lira.
Çok uygundu bu.
Uygundu bu. Light'ına baktım. Light'ı seksen altı lira gibi bir şey.
İkiliydi ama bu üçlü.
İkili de ama ona.
Bu daha uyguna geliyor.
Yani bunu ben neyle tüketiyorum biliyor musun? Bunu ben süzüyorum. Bunu pilavın üstüne koyuyorum. Efsane oluyor.
Sade haşlanmış, tuzsuz, yağsız pirincin üzerine koyarak yiyor.
Aynen, aynen.
Onu çok seviyor.
Ya da bulgurda da olur, onu da söyleyeyim.
Evet.
Arkadaşlar Duygu her peyniri yemiyor. Sevmiyor. Kokusundan dolayı sevmiyor. O yüzden ona içim süzme alıyoruz genellikle. O yani bu tarz seviyor. Bunun da fiyatı yüz elli altı lira.
Evet. Bu da uygundu yine ya. dokuz yüz gram.
Yani uygun, uygun bazı ürünler var ama arkadaşlar genel anlamda pahalı.
Evet.
Yani genel totale baktığınızda pahalı. Gerçekten pahalı yani.
Ya aslında vlog çekecektik.
Yani
Sonra dedik ki iki parça bir şey alacağız. Çekmeye değmez, komik olur falan.
aynen.
Kasaya bir gittik. Arabada oldu bin dört yüz lira tuttu yani.
<laughs> Ya sorun değil artık, yapacak bir şey yok. Zaten biz bu fiyatlara zor alıştık, öyle söyleyeyim.
Neyse biz bunu çok seviyoruz. Evet.
Arkadaşlar vegan içliköfte, wegiyy, vegan.
Çok lezzetli.
Ee, biz aldığımızda otuz beş liraydı.
Evet, otuz beş liraya alırdık.
Şimdi elli, elli sekiz lira oldu.
Şimdi elli yedi lira mı ne, öyle bir şey olmuş.
E, maalesef buna da zam, elli sekiz tane var.
sekiz tane mi vardı içinde?
Buna da zam geldi.
Tadı çok güzel ama.
Vegan olduğu için çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Şöyle bir şey.
Ve arkadaşlar ben severim sarımsaklı mayonez. Bu da otuz altı lira. Bu uygundu. E, Rioba'nın ürünü.
Evet, uygun bayağı.
E, bu da gayet güzel. iki yüz on beş gram. Yani aslında bu bize fazla, siz bakmayın. Ben bu, biz bu tarz ürünler çok tüketmiyoruz ama hani sırf bu mukbang'deki şeyleri yaptığımız için seviyoruz yani.
Biz sadece aynen. Aynen. Hamburger mukbang yapacağız diye özellikle aldık.
Aynen, aynen. Kesinlikle. Şimdi bakalım.
Hı. Sonra böyle.
Arkadaşlar iki tane yaprak dönerim var. İkisi de yüz altmış lira.
Piliç yaprak döner.
Bir tanesi seksen lira. Bilginiz olsun. Pişmiş, kesilmiş, tavada iki dakika otuz saniyede ısıtılıp yenebilecek vaziyetteler. Böyle görün. Bir tane böyle aldığınızda seksen lira metroda. Bilginiz olsun. İki tanesi yüz altmış lira. Yine pahalı. Gerçekten yine pahalı.
E yine pahalı, evet, otuz liralık şeydi yani.
Ya o gerçekten pahalı. Alın arkadaşlar. Kıvırcık.
Kıvırcık. Ne kadar? yirmi dört lira.
yirmi, yirmi yedi lira. yirmi dört değil. yirmi yedi lira hayatım.
yirmi yedi.
Yani bu. Yani arkadaşlar bir kıvırcık yirmi yedi lira bu ülkede.
Çok pahalı ya.
Yani, yani isyan etmemek elde değil. Şimdi sekizde arkadaşlar ham, e, Dana Mini Eko Burger. Dana Erşen marka. <clears throat> Bunu yüz altmış beş miydi?
Evet, yüz altmış küsür bir şey.
Evet, yüz altmış üç lira seksen dokuz kuruşa almışız arkadaşlar bunu. sekizli Dana Mini Eko Burger. Ha, bu iyi gene sekizli yani dört böyle dört böyle işte dört işte sekiz tane sekiz tane de ekmek var. Yani yanında işte malzemelerini de aldık.
Evet, evet. Ama şöyle bir şey var.
Yani bu uyguna geldi yani biraz daha.
Biz daha önce bundan almıştık Metro Market'ten ama kırklı falan da hatırlıyor musun?
Evet.
Koca bir pakette.
Arkadaşlar biz daha öncesinde evet hatırlıyorum daha büyük bir pakette kırk tane vardı içinde. Böyle o da böyleydi.
O da yine böyle iki yüz lira falandı.
iki yüz lira falan ama o daha fazlaydı ve daha iyiydi. Şimdi firma artık ne yapmışsa bilmiyorum.
Bu şekilde gönderiyormuş.
Bu şekilde gönderiyor.
Artık bulamadığımız için mecbur sekizli aldık. Yoksa büyük alacaktık.
Arkadaşlar bu ülkede bir tane daha pahalı olan şey varsa cheddar peyniridir.
Cheddar peynir.
Gerçekten çok pahalı bu ülkede. seksen altı lira arkadaşlar bu gördüğünüz peynir.
iki yüz gram.
Ve iki yüz gram. Bilginiz olsun. Yani ürünler bu kadar.
Bu kadar mı?
Yani şurası yani arkadaşlar burası bin üç yüz yetmiş T L tuttu yani.
bin üç yüz yetmiş lira şurası.
Biraz komik.
Badem sütü, kefir, deterjan. Şu deterjan zaten üç yüz liraydı da.
Yani ortada çok yani işte, aslında olmaması gereken rakamlar. Bilginiz olsun.
Evet.
Yani ben şöyle söyleyeyim. Ee, bu kadar ürünü yanlış anlamayın da Avrupa'da daha uyguna alıyoruz. Avrupa'da gerçekten bu tarz ürünler yani bin üç yüz yetmiş gibi bir şey tutmuyor. En fazla tutacağı şey size söyleyeyim mi? Taş çatlasın. Yani yirmi beş euroya otuz euroya geçmez. Kusura bakmayın. Yani ama Avrupa'nın para birimiyle şimdi herkes şöyle düşünüyor.
Aynen.
İşte Avrupa'nın para birimiyle Türkiye'ninki bir mi? Ya arkadaşım sen e, oranın birimine göre davranacaksın. Orada adam otuz birime bu kadar şey alırken ben niye bin üç yüz yetmiş birime bu kadar şey alıyorum?
Evet, asgari ücretin on yedi bin lira olduğu yerde.
Yani biraz bunu düşünmek gerekiyor.
Evet.
Ee, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bilginiz olsun. Ee, Mukbang ve e, kahveli sohbetler haftalık bölümümüz devam edecek. Teşekkür ediyorum.